Otizm spektrum bozukluğu e, öncelikle karşımıza iletişim becerilerinde eksiklik, sosyal becerilerde yetersizlik ve tekrarlayan bir takım hareketlerle karşımıza çıkan nörogelişimsel bir bozukluk. Öncelikle iletişim becerilerinin desteklenmesi, bireyin ihtiyaçlarını ifade etme, başkalarını anlama ve sosyal etkileşimlere katılma yeteneğini geliştirmek için hem sözlü hem de sözsüz olan iletişim becerilerini geliştirmek önemli. Diğer bir alanda sosyal becerilerin geliştirilmesi, burada akranlarıyla, aile bireyleriyle ve toplumla anlamlı etkileşimi kurmasına yardımcı olmak, bu ilişkilerini kolaylaştırmak amacıyla da sosyal becerilerini düzenlememiz gerekir. Davranış yönetimi çok önemli. Genellikle otizmli bireylerde ilişkilerde zorlayıcı davranışların ele alınması ve uygun alternatif davranışlarla eğitim verilmesi, öğretilmesi ve bu davranışları değiştirme tekniklerinin kullanılmasını da içermelidir. Bilişsel beceriler mutlaka desteklenmesi gereken başka bir alan, problem çözme, karar verme ve yürütme işlevleri de dahil olmak üzere tüm alandaki, tüm bilişsel alandaki yeteneklerin gelişiminin desteklenmesi gerekiyor. Diğer bir önemli alan günlük yaşam becerileri. Bağımsızlığı ve işlevsel olmayı destekleyecek şekilde kişisel bakım, hijyen, temel ev işleri gibi bir takım temel yaşam becerilerini de otizmli bireylere öğretmemiz gerekiyor. Duyusal bütünleme, otizmli bireylerin, otizmli çocukların geliştirilmesi gereken diğer bir alanları, duyusal girdileri yönetmelerine ve çeşitli uyaranlara tepkilerini düzenlemelerine destek olunması gerekiyor. Eğitsel desteği mutlaka otizmli bireylere, otizmli çocuklara vermemiz lazım. Otizmli bireyler öğrenmeyi ve akademik başarıyı destekleyen bir takım stratejileri oluşturma ve uygulamak için uzmanlarla işbirliği, sistem içerisinde olarak eğitsel desteği de alması gerekiyor. Aile çok önemli, ailenin katılımı, e, aileleri otizm konusunda dahil etmek, eğitmek ve bu konuda yaşadıkları zorlukları en aza indirecek şekilde belirli stratejileri öğretmek otizmin yönetimi açısından son derece gerekli. Spektrumdan bahsettik. Bireyselleştirilmiş bir tedavi planı, bireyselleştirilmiş bir eğitim planının mutlaka olması gerekiyor. Her bireyin kendine özgü davranışlarını, kendine özgü özelliklerini dikkate alarak programların oluşturulması çok önemli. Tabii ki sonuçta nihai hedef yaşam kalitesini hedeflemek gerekiyor. Ee, yaşam kalitesi anlamında bireylerin daha yetişkin yaşamda genel yaşam kalitesini, yaşam içerisindeki bağımsızlığını, sosyal katılımını ve tabii ki refahı teşvik etmek amacıyla tüm bu alanların desteklenmesi gerekiyor.